Beraber de bugün sizlerle arkadaşlar Cigi, yani kuzenimle birlikte çok hızlı başladım. Kuzenimle birlikte SCP roleplay oynayacağız. Yani SCP'den kaçacağız.
Ne yapıyorsun?
İnşallah kaçabilirsek. Bu çünkü kaç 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 kaç.
İnşallah. Kaç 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 kaç. Kaç lan.
Ha ha ha, kaçtım kaçtım. Hayır hayır hayır, öldüm.
Öyle.
Oha, kafamı nereye koymuşum?
<laughs> Yani.
Ya yok artık. E biz nasıl kaçacağız buradan? İllaki silah alacağız araba. İllaki silah almamız lazım.
Ben kaçtım. Ben kaçtım. Hayır, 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 kaçamadım. Kaçamadım. Özür dilerim. Özür dilerim. Bir daha söz gelmeyeceğim.
Ya. Çekilin gidin. Sık bana. Ne yaptım ben? Git ya.
Kaç lan kaç.
Bak geçtim. Dırdın dırdın dırdın. Çıktım dım dım dım. Dırdım.
Kaç lan.
Dırdım.
Kaç kaç.
Hayır. Hayır.
Abi çabuk kapıya koş.
Ya bir dakika.
Çabuk kapıya koş.
Ya bir dakika, video çektiğimi söylesem mi acaba?
Açıkken hadi. Çabuk açıkken kapıya koş.
Çünkü bunlar anlamıyor. Dur. Hayır. Neden? Bunlar hep bizi yakalıyor.
Ben şu an kaçıyorum.
Biz nasıl kaçacağız? He girse.
Ya ama 2 dakika bekleyin ya. Abi 2 dakika bekleyemiyor musun? Hemen kapıya koşuyorum kapı açıkken.
Ne? Bu adam beni...
Ne olur geriye.
Aha! Girmiş! Girmiş! Ki ama biri bizden biri girmiş. D sınıfı galiba.
Bak girdi biri daha içeri. Aç kapıyı. Kapıyı aç.
Asım!
Kapıyı aç.
Asım!
Aç aç. Bak girdim içeri. İçeri girdim. İçeri girdim. İçeri girdim.
Nasıl girdin mi?
Girdim ama öldüm.
Abi herhalde. Bir şey söyleyeceğim.
Biri daha girdi içeri. Neredesin bak birlikte hareket edelim.
Hayır hayır. Hayır, yokum yokum. Ya neden? O L0'dan L1 mi?
Gel dedim birlikte hareket edelim.
L0 kart. Ha bir şey söyleyeceğim. Bu L0 kartını nereye takacağız?
İşte o kapıları açmaya geliyor bu kart.
Ha.
Oğlum neredesin? Neredesin ya? Bir gel.
Selamun aleyküm.
Bir gel. Bak bir dur birlikte hareket edelim. Gel. Gir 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 gir. Hadi lan. Yaparsın. Ya ama neden ilk önce bana
Oh. Hayır, hayır, açamadım.
Ya neden? Ne? Ya olmuyor böyle.
Ben kaçtım, ben kaçtım. Ben kaçtım. Ben içerideyim, içerideyim.
Çok güzel.
Lan hayır, adamın elinde minigun var. Ben bundan nasıl kurtulayım?
Ne? Minigun mı?
Adam elinde minigunla geziyor.
Benim kaç param var? 8 mi?
Biz bundan nasıl kurtulacağız?
Dur.
Abi bütün mahkumlar içeri girdi. Hadi lan kaçın. Kaçın.
Hadi. <laughs>
Hayır.
Açtım. Hayır.
Hayır yapma ya.
Hayır.
Ölme ya lütfen. Ah, kapı sonsuza kadar açık kalsa geçeceğim de işte geçemiyorum.
Hani important info. Hadi koş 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 koş. Açtım. Ha, hayır.
Tamam içerideyim.
Buradan gelmişsin. Hayır.
Ben girdim. Ben girdim. Ben girdim. Hadi.
Ha, hayır. Ha, ha, hayır.
Ben girdim, içerideyim şu an. Polis de peşimde değil.
Hayır.
Peşimde polis de yok. Peşimde polis de yok. Ben girdim, içerideyim.
Ha yok, ha yok. <laughs>
Ha yok, hayır. Öldüm. Oha, polislerin en büyüğü gelmiş.
Herhalde.
Oğlum biz buradan nasıl kaçacağız?
Yokum yokum vallahi yokum yokum yokum.
Koş koş koş. Ah.
Ya bu ne ya?
Ya. Ya. Kafam kapıya. Kafam kapıya sıkıştı.
<laughs> Hayır hayır. Aman. Tamam hiç kimse yok, hiç kimse yok.
Koş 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 koş.
Hiç kimse yok.
Ah, tamam hiç kimse yok, koş.
Dur sakin sakin koçum. Sak. Al sana. Aç. Hayır. Ha, çekil.
Lan.
Çekil çekil.
Oha oha ama ya.
Hayır.
Siz kaç kişisiniz ya?
Oo, bu ne ya?
<laughs>
Bu ne?
Selam. Oğlum bunlar kaç?
Ya bunlar azıcık abartı işi galiba.
Tarafını kaçacağız ya sanırım.
Bura nere?
Bilmiyorum. Ben Power Station.
Ya ben video çektiğimi söylesem mi?
Polis öldü. Koş. Koş.
Ya bir dakika, ben farklı bir yerden geleceğim.
Ya ama neden ilk önce beni öldürüyorsun? Ha, abi mahkumlardan biri silah almış.
Ben de alabilirim. Alayım mı? Gir. Buraya girmiyor galiba.
Ben bu arada kaçıyorum. Peşimde de gerçekten hiçbir tane bile polis yok.
Ne?
Kaçtım.
Ne oldu?
Kaçtım.
Ya bir tane daha mı SCP yakalandım? Yo, bu SCP değil ki. Ne bu? Harbiden ne bu? Ben nereye geldim?
Ya abi gözünü seveyim ya, ya yakalanma ya.
Ha, hayır. Oh. Aç, aç, açsana.
Ve kaçamıyorum ben buradan. Video bildiğin hapishaneden kaçma oldu.
Herhalde.
Koş.
Canım bak. Oha oha oha.
Hayır. Hayır. Bir dakika, bir dakika benim o 10 tane 10 şeyim oldu. 10 şeyim. Neredeydi ya? Şuradaydı. Hemen silah almaya gidiyorum. Silahımı seçeyim hemen.
Oha ya. Bir salın ya.
Silahımı seçeyim. Onluk bir şey. Evet, Chris Vector. Evet, Chris Vector. Lan niye alamadım? Tamam al işte. Heh, tamam. Görüşürüz. Chris Vector. Of! Of, elimdeki silaha bak.
Nereden açtın onu? Nereden açtın oğlum? Nereden açtın?
Hayır. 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 Hayır.
Oğlum nereden açtın? Nereden açtın?
Senin kaç C'in var? C yazan şey işte kaç tane o C yazan şeyden var sende?
14.
14 mü? Gel Ozan, gel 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 gel. Onu 15 yap, tamam mı? Onu 15 yap.
Neredesin?
Gel yanıma, onu 15 yap.
Tamam 15 geliyorum.
Bak sen onu 15 yapıp gel.
Buraya.
Oğlum keşke para aktırabilseydim. Bende bir var.
Mi?
Ben nasıl ihtiyacım yok ya?
Buraya ihtiyaç yok şu anda çünkü kaçıyorum. Gerçekten peşimde de bir tane bile polis yok. Oha! Yemin ederim kaçıyorum. Yemin ederim kaçtım.
Yok kaçmadım ben.
Abi yemin ederim kaçıyorum. Yemekhanedeyim.
Yapılandırma.
Vallahi kaçıyorum. Yemekhanedeyim şu an kaçıyorum. Paraya maraya ihtiyaç yok.
Öldürün öldürün öldürün.
Paraya maraya ihtiyacım yok benim. Son sürat kaçıyorum buradan.
Hadi hadi. Hadi öldürün öldürün öldürün.
Ve dışarıdayım. Ya dışarı çıkmıştım. Bir iki tane polis geldi ya. Tam en azından 15 oldu.
Hayır hayır.
Abi ya dışarıdaydım biliyor musunuz?
Aç aç. Hayır hayır. Aç.
Futbol sahasına çıkmıştım.
Hayır. Aç. Oo, o nasıl SCP?
Evet. Abi futbol sahasına çıkmıştım da son anda iki tane polis geldi. Hadi neredesin?
Oo, SCP gördüm.
Hadi neredesin oğlum?
SCP gördüm. Abi daha demin SCP gördüm. Vum diye vım vım geçiyordu. Şuraya bakın, şuraya bak. Biri gidiyor bak. Hıy.
Uga buga.
Abi yine öldüm ya. Abi ya 100 milyon kişi dalmayın.
Uga buga.
Gözünüzü seveyim. 100 milyon kişi dalmayın ya.
Uga buga buga buga. Nereden geçeceğim? Hayır nereden geçeceğim ama ben nereden bileyim şimdi nereden?
100 kişi dalıyor.
Evden sigaramı getirip versene ya.
Tamam.
Hadi ben hayır niye geçemiyorum?
Böyle söyle bakalım. Versin.
Ne?
Sen kapıda bekle.
E ben nereden geçeceğim o zaman? Geçiş yok. Ha yemekhane. Yemekhane. Aç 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 aç. Aç. Bismillah bu ne lan? Ana ben nereye girdim? Açtım. SCP bir şey yapıyor mu? SCP mi bu? Ne yapacağım ben? Aa. Selamün aleyküm. Aa. Merhabalar. Burada ne yapacağım? Oh. Merhaba. Evet. Merhaba. <laughs> Bir şey olmaz inşallah. <laughs> Ne yapacağım ben? Bir şey yapamıyorum. Ben niye bunun içine girdim o zaman? Bununla ne yapacağım? Korkutmaya başladı bura beni. Oh!
Abi neredesin? Bana silah alınacak yeri göster.
Ne oluyor? Lan öldüm.
Bana silah alınacak yeri göster.
Öldüm ben ne oldu? SCP'nin daha demin ben içine mi girdim?
Bana silah alınacak yeri göster.
Ben daha demin bir SCP'nin içine girdim.
Evet evet hadi. Bana silah alınacak yeri göster.
Bak var ya ben bir tane...
Silah alınacak yeri göster.
Ha tamam gel. Ben daha demin çok güzel kaçtım ya. Kaçamadım ama şey...
Oğlum ben de kaçtım. Oğlum ben de kaçtım.
Hayır bak ne oldu biliyor musun?
Dışarıya kadar çıktım. Dışarıda iki tane polis aldım.
Beni polis falan öldürmedi. Beni polis falan öldürmedi. Ben bir SCP'nin içine girdim.
Oğlum ben zaten şey yaptım. Ne derler ona?
Abi beni SCP öldürmedi diyorum.
İşte dışarıya kadar çıktım.
SCP öldürmedi beni.
Ha.
Pardon SCP öldürmedi diyorum ya.
Ha.
SCP öldürmedi diyorum. Beni şey öldürdü ya.
Tamam şu polisi aldım.
Ya ama
Polisin birini aldım.
ya beni SCP öldürdü. Ama ben SCP'nin içine girmişim, benim haberim yok.
Tamam.
O SCP, onun SCP olmadığını sandım ben.
Tamam.
O yüzden yani.
Bu arada kaçıyorum. Aga bir durun.
Ya ama bir git ama ya. Ya şuradan bir kaçma. Ama
<laughs> Harbiden.
ya bak daha demin ne güzel kaçmıştım. Bunlar benim nereye gideceğimi gördü galiba. Ne gideceğimi anladı galiba. O yüzden saldılar beni ya.
Ya oğlum silah gitti elimden.
Evet silah gitti. Ölünce silah gitti.
Koş. Oğlum arkana bile bakmadan koş.
Hayır, hayır.
<laughs>
Hayır. Ya of.
Ya var ya oğlum çok sinirim.
Oğlum bir dakika ya, ben bir dakika, ben video çektiğimi söylemek istiyorum.
O hile biliyor musun?
Hayır ya. Ya ama ya bir dakika, ben video çektiğimi söyleyeceğim bir dakika ama ben yani.
Ne söyledin oğlum?
Ya video çekiyorum ya burada. Lan hayır hayır, D değil D değil D değil. Ben nereye gidiyorum? He vur zaten. Vur, ben bir şey yazacağım.
Ya ben sensin.
Bir dakika.
Ben bu merdivenlerden çıkıyorum.
Ya video çekiyorum ya, video çekiyorum. Anlamalarını bekliyorum şu anda. Ya video çekiyorum. 2 saat söylemek istiyorum yani video. Al siz de böyle video çekiyorum.
Ya.
Al videodasınız. Açarız. Aa, aa.
Durun lan.
Bu ne? <laughs>
Tamam gel dedi.
Ya bu tuzak değildi de adamlar İngiliz. Galiba bir tane adam. Ya ben ne yapacağım şimdi? Gerçekten İngiliz. Gerçekten İngiliz. Ben ne yapacağım şimdi? Bu giriş ajanı, bu elit
Gördüğüm zaman video çekiyoruz değil mi?
başkom. Abi dedi inşallah.
I will we are recording.
Gelin.
Sen yükleme ne demek İngilizce'de yüklemek?
Bir vurmayın arkadaşım.
Aga bir durun, oha oha kaç milyon kişisiniz?
Oha artık.
<laughs> Kaç milyon kişisiniz?
Kaç zibilyon tane var ya. Ya hepsi beni öldürüyor.
Ya abi bunlar kaç kişi böyle?
Ulan video çeken öldürülür mü ya?
<laughs> Adamlar sürüyor. Adamlar sürüyor abi. Kaçtım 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 gel. Boş boş ver, özür dilerim özür dilerim.
Al böyle yazarım.
Heron Papias, Heron Papias.
Ya yürü git.
Harika panda. Harika panda.
Ya yürü git Pimkin. Pimkin.
<laughs> Harika panda. Harika panda dedi.
Ya Pimkin ya yürü git. Hadi kardeş ama yani burada bir... Ya bu ne? Ya harika panda yazma artık şuraya.
<laughs>
Harika panda değil.
Kaç! Kaç lan! Abi <laughs> adamlar inanmadı.
Ama buradan... Oha ne oluyor İnternete?
<laughs> Adamlar inanmadı.
Ya neden inanmıyorsunuz? Bak.
Real diyeceğim.
Yanlış yazdım.
Kaçırdılar mı seni? <laughs>
Hayır. Pimkin. Ya yürü git. Adama bak.
Ya abi benim kanalımın adı diyorum.
Ya yürü git. Senin kanalın ismi de o değil.
Ya, <laughs> adamlar inansa bari.
Ya gidek işte, bir izin verin de gidek ya, bir gidek işte.
İnansalar bari ya. Hadi lütfen inanın.
Ya bir gidek işte.
<laughs> Allah'ın aşkına inanın.
Artık bir gidek. Bu ne ya? Gidek bir. Gideceğiz inşallah. Gidem yok ki. Ya bir inanın ya.
Fake değiliz, gerçeğiz dedi. Oğlum adam kaçtı.
Adamı çünkü müdür götürüyor adamı.
Adam müdür götürüyor oradan. Müdür bu ne ya? Bu nasıl SCP?
Ya bizi de götürseler.
Oğlum bu SCP.
Oha.
Aa, bu kamera. Lan bu arkamdaki kameraymış.
Koş. Koş.
Nın, dın, nın, nın.
Hadi. Koş. Kardeş başkaları var, onlara saldır. Koş.
Açtım.
Kaçtım. Ben kaçtım, tamam. Ben kaçtım.
Oğlum sen yanlış yere girdin. Yemekhane bu taraf değil mi?
Hayır, yanlış yerden gitmedim.
Aa, hayır.
Yanlış yerden gitmedim. Bu taraf doğru yer. Yemekhanedeyim şu an. Selam. Oğlum açın. Açın lan kapıyı.
Ya ama. Böyle şey.
Hayır, hadi açın. Ha, kaçtım kaçtım. Tamam, vallahi kaçtım. Vallahi.
Ya ama bu ne?
Vallahi billahi.
Bunlar benim kanalımın olduğunu bilmiyor. Videoda olduklarını görünce şimdi Ozan anlarlar.
Vallahi billahi kaçtım.
Dırdın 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 dın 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 dırdın dın dırdın dırdın dın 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 dın.
Burada kaçtım.
Tamam,
Abi ben heykelin olduğu yerdeyim.
bu sefer artık güvenli al. Hayır hayır hayır. Oo. Bunlar SCP. Bunlar SCP.
Burada bir heykel var.
Güvenli mi? Ah, lan ne oluyor? Lan lan. Oha. Sürü geldi. Allah, sürü geldi. Anam anam sürü geldi.
Kaç! Kaç! Hayır hayır!
Abi sürü geldi. Sürü geldi.
Bir şuradan. Hadi hadi açın kapıyı.
Abi SCP.
İşte bu kaçtım. İşte bu kaçtım. İşte bu kaçtım.
Oğlum SCP yerinden kaçış yok ki, her yer SCP dolu.
Kaçtım,
SCP yerinden kaçış yok.
Ben
Baba. Dırdın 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 dırdın. Dırdın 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 ne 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 ne.
Bulamadılar. Ben kaçtım, ben kaçtım, ben yemekhanedeyim.
Ya siz niye hep oradan geliyorsunuz? Ya tam kaçacağım, bunlar geliyor ya. Ya bir tane kapı var. Gidiyor oradan geliyorlar, bu ne? Açılırsa.
Abi ben kaçtım, yemekhanedeyim.
Bakmaz olaydım.
Yemekhanedeyim ya. Bir salın abi. Bir salın ya. Ya Allah'ınızı severseniz bir salın ya.
Bakmaz olaydım.
Abi bir salın ya. Bir yemekhanede takılıyorum. Yemekhane bölümünde takılıyorum ya.
Ne kaç var bende? 8. Tamam. İşe görür.
Bende 9 var ya. Ben 10 alacağım. 10'lu alacağım birazdan.
Lan alamadım. Ana bir dakika. Al.
Tamam.
Bittiniz lan şimdi.
Yaparım biraz. Neden mi?
Kaç. Hayır. Bıktım.
Kaçtın. Oha oha. Adamlar sürü.
Durdun.
Oha!
Durdun.
Bu ne lan?
Durdun.
Canavar geldi buraya.
Evet SCP o. O SCP. Ha, hayır.
Oha!
Ya bir gelmeyin aman.
Hapishane mahkumlarını bile aldı.
Ya kardeş bu ne? Video çekemedik sizin yüzünüzde.
<laughs> Ya ben yemekhanede takılıyorum. Yemekhane bölümü.
Nükleer patlama barınağı mı? O nasıl barınak? Bu ne lan?
Tamam çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç. Kaçın buradan.
Buradan kaçış yok. Açtım.
Ben şu an bir tane adamla kaçıyorum. Şu an bir tane adamla kaçıyorum. O adamda silah var.
Siz bir tane adamla kaçıyorsunuz da biz kaçamıyoruz. Aha bölge 3.
He. Oğlum kimse yok.
Bölge 3. Aa kapıyı açtım.
Burada kimse yok ki. Burada kimse yok.
Tamam bölge 3'e girdim. Bölge 3'e girdim.
Burada kimse yok.
Kapıyı açtım, bölge 3'e girdim.
Burada kimse yok.
Mobil görev bölümü mü? Allah ben nereye geldim? Atomik salgın gibi bir şey. Burada da böyle bir şey var. Buralar laboratuvar. Peki ben oraya nasıl çıkacağım? Allah çok korktum.
Hadi lan. L3 mü?
Bu ne nere? Hayır.
L3 kartı bende yok. Hayır.
Ben farklı bir yere girdim.
Hayır. L3 kartı bende yok. L3 bende yok. L3 bende yok. Eyvah öldüm.
Ah, hayır.
Adamlar 1 milyon kişi.
Ah, çıktım.
Öldüm.
Ha aç.
Abi adamlar bir sürü ya. Bunları nasıl yiyeyim?
Aa, buradan çıkılıyormuş. Get the. Hayır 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 hayır.
Ha, SP'ye geldim ya.
Eren Eymen mi?
Ben şunu alacağım.
Tamam.
Scar alacağım. Scar'e.
Allah kabul etti.
Dırdın dırdın dırdın.
Sıkar aldım.
Tamam, ben şimdi buradan ne yapacağım? Aşağı indim desem.
Abi Scar almıştım. SCP bana saldırdı. Bir sal abi, bir sal ya. Boşu boşuna silahım gitti senin yüzünden.
SCP buralarda yok inşallah.
Bir sal ya.
Ben bölge 3'teyim.
Abi buralarda.
Bölge 2 mi? Bölge 2.
Ben de böyle. Bölge 2 veya 3 olduğunu nereden anlıyorum?
Bura nere? Bölge 3 burada. Bölge 3 burası.
Ben şu an yemekhanedeyim.
Hayır, ya bölge. Ya vallahi hayır, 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 hayır.
Ben yemekhanedeyim. Yemekhane bölge 3.
Ya lütfen. Ya hayır, lütfen. Ya hayır. <laughs> Hayır, hayır. Bugünlük video buraya kadar.
Aha.
Benim sinirim bozuldu.
Gözünüzü seveyim bir salın ya.
<laughs> Bugünlük video buraya kadardı arkadaşlar.
Abi gözünüzü seveyim bir salın artık. Bir salın ya. Bir salın abi, bir salın ya. Bir salın, bir sal.
<laughs> Ben artık yapamıyorum.
Ben artık pes ediyorum.
Benden buraya kadar aynen.
<laughs> Bir sal. Evet.
Diğer bölüm yarın gelir belki. Görüşürüz arkadaşlar.
Gidiyor ama.